Her nefes alışımız bayramdır. T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu'ndan merhaba sevgili dinleyenlerimiz. Kadriye Şener'in hazırladığı Her Nefes Alışımız Bayramdır programını Özkan Özdenkoş sizlere ulaştırıyor. Spikeriniz ben Dilek Beyhan Günalp. Bugün de konu ve konuklarımızla yine stüdyomuzda sizlerle birlikte olacağız. Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde vatandaşlarımıza bağımlılık sorunlarında yardımcı olmak üzere ücretsiz telefon danışma hattı kuruldu. Eyalet Sağlık Bakanlığı Bağımlılık Kurumu'nun girişimiyle kurulan hat aracılığıyla vatandaşlarımıza haftada altı saat Türkçe bilen uzmanlar tarafından danışmanlık hizmeti sunuluyor. Psikolog, uyum sorumlusu Cemil Şahinöz telefon hattımızda olacak. Kendisinden bilgileri alacağız. Sorularınız için telefon numaralarımız artı doksan üç yüz on iki dört yüz altmış üç otuz dört on dokuz, dört yüz altmış üç otuz dört yirmi bir. Almanya'dan uyum sorumlusu psikolog Cemil Şahinöz telefon hattımızda. Sayın Şahinöz merhaba efendim.
Merhabalar, merhabalar Dilek Hanım.
Efendim, Almanya Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde vatandaşlarımıza bağımlılık sorunlarında yardımcı olmak üzere ücretsiz telefon hattı kurulduğunu söyledik. E, bu projeden kısaca söz eder misiniz?
Ee, öncelikle şunu belirteyim. Almanya'da yaşayan e, milyonlarca Türkler var tabii ki. E, ve Türkler arasında kumar bağımlılığı gerçekten e, ciddi bir sorun. Mesela e, sadece Aşağı Saksonya eyaletinde yaklaşık on beş bin on dört yaşındaki Türk gençleri kumar bağımlısı. Bu rakamlarını biz Sağlık Bakanlığı tarafından ulaşıyoruz. Fakat aynı zamanda da e, bu kadar bağımlı olmasına rağmen bu konuyla ilgili Türk veya Türkçe bilen uzmanlar çok az, psikologlar çok az. Bu dönem, bu nedenle biz de eyaletlerle beraber bir proje hazırladık. Alman devleti Türk kumar bağımlılarına yönelik destek amaçlı bir telefon hattı projesi. Ve bunu da gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Üç tane eyalet, sizin bahsettiğiniz Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti ağırlığını çekiyor. Bunun yanında bir de Bavyera ve Saarland eyaletleri var. Bunlar destek veriyorlar. Üç eyalet beraber kumar bağımlılığı merkezleri ortaklaşa bu telefon hattını kurdular.
E, Sayın Şahinöz, sadece kumar bağımlılığıyla mı ilgili?
E, telefon sadece kumar bağımlılığıyla ilgili, evet. Çünkü bu ciddi bir sorun olduğu için ve e, Türkçe eleman eksikliği e, olduğu için bu sayede sadece kumar bağımlılarına ait bir e, telefon hattı kuruldu.
Yani madde, e, internet, medya bağımlılığı gibi konular henüz gündeminizde değil.
Yok, henüz yok. Bu bir zaten bir, bir ön aşamadır. Bu bir ilk adımdır. Bundan sonra daha e, değişik hatlar da kurulacaktır ve kumar bağımlılıklarıyla ilgili de bu telefon hattından sonra gelecek aşamalar e, merkezler de kurulacaktır diye ümit ediyoruz zaten.
Peki Bir kişinin kumar bağımlısı olduğunu nasıl anlarsınız? Yani bu kişi kumar bağımlısıdır.
Hmm, hmm. Şimdi bağımlılıkta genelde şöyle bir şey vardır her zaman. Kontrol kaybı. Yani e, birisi kontrolünü kaybettiyse, birisi istemeyerek devam ediyorsa, yani şimdi şöyle bak, kumar bağımlılığına özellikle baktığımız zaman sebeplerine mesela farklı sebepler olabiliyor. İşte arkadaş çevresi olabiliyor, başka sorunlardan kaçış olabilir, bazıları adrenalin, heyecan hissetmek istediği için kumar oynuyor, para kazanmak için olabilir, sırf eğlence bile olabilir. Bu şekilde başlayıp da e, istediği halde bırakamıyorsa birisi, çevresine zarar veriyorsa, kendisine de zarar veriyorsa, hayatını riske atıyorsa biz bağımlılıktan bahsediyoruz.
Daha çok gençlerde mi yaygın?
Gençlerde de yaygın olması, yani bir, yani Almanya'da yaşayan birinci nesilde de yaygın ama onlar da daha yani bariz bir şekilde ortada gözükmüyor. Gençlerde ikinci nesilde, üçüncü nesilde daha çok gözüküyor. Ortaya daha çok çıkıyor çünkü.
Daha çok sizi kimler arar?
Bizi genelde ya e, kumar bağımlısı olan kişiler kendileri arıyorlar. İşte e, bunlar daha fazla ikinci nesil Almanya'da yaşayan Türkler olabiliyor. Yani Almancayı bilmeyenler. E, ve bunun yanında da e, çok fazla bağımlı olanların eşleri veyahut anneleri arıyorlar. Bu da çok ilginçtir yani. Çünkü onlar da bu konudan çok şikayetçiler. Anneler ve bayanlar.
Evet, aslında biraz daha bağımlılık üzerine konuşsak çok iyi olacak.
Evet.
Çünkü sonuç itibariyle anne ve babaların araması ne kadar kumar bağımlısı olan kişiye faydalı oluyor.
Hı. Hı. Ya şu şekilde olabiliyor mesela. E, bazen bağımlı olan kişi kendisi bu ilk adımı atamıyor. E, o zaman anne veyahut e, eşler aradıkları zaman e, adres alıyorlar, bilgi ediniyorlar. Bağımlılığa nasıl davranabilirim, nasıl şekilde hareket edebilirsem çocuğumu veyahut eşimi motive ederim bırakması için. Yani o bağlamda e, ya yakın çevrenin çok veyahut ailenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Bu bağımlılık danışma hattı ne zaman kuruldu?
Bağımlılık danışma hattı üç senedir var. üç senedir Bavyera eyaletinde vardı. Yani genişletilmemiş bir haldeydi. Şimdi Nisan ayından itibaren hem Almanya genelinde hem de haftada altı saat ücretsiz olarak bağımlılık hattını kurmuş bulunmaktayız.
Şimdi bağımlılık hattını arayan kişi kiminle karşılaşıyor? Yani kim yardımcı oluyor?
Hmm. Ee, bağımlılık hattını aradığınız zaman ya bir e, sosyal görevliyle veyahut bir psikologla görüşüyorsunuz direkt olarak, ya bu konunun uzmanları olarak senelerdir bu işle çalışanlarla e, telefon hattında görüşmüş, buluşmuş oluyorsunuz.
E, sadece tele- telefon, evet, sadece telefonla mı görüşme yapılabiliyor?
Bunlar bilgi verebiliyorlar tabii ki. E, bu aşamada sadece telefonla görüşme oluyor. Çünkü e, dediğim gibi Almanya genelinden insanlarımız arıyor. Yani her eyaletten e, telefon açanlar olabiliyor. E, bu şekilde e, birebir görüşmek tabii ki mümkün olmuyor. Onun için sadece telefonla ilk bir, e, bir, bir, bir bilgilendirme gibi oluyor yani.
E, elbette hani yardımcı olmak bu anlamda çok önemli. E, kumar bağımlısı kişi daha sonra sizi arayıp e, teşekkür edip e, sayenizde ben bu bağımlılıktan kurtuldum diyen var mı?
Hı.
Varsa kaç kişi?
Ee, şimdi sayı olarak tabii nitelendirmek çok zor ama e, şu şekilde aynen dediğiniz gibi oluyor. Arayanlar daha sonra tekrar arıyorlar. Ee, şimdi Bavyera e, eyaletinde dediğim gibi iki üç senedir yapıldığı için e, arada sırada arayanlar olabiliyor. Tekrar arıyorlar. Şu gelişme oldu. Şimdi nasıl hareket edeyim? Psikoloğa gittim, beni anlamadı. Almancaydı falan. Veya ailemle görüştüm. Şunu yaptım. Sizin dediğinizi uygulamaya çalışıyorum. Bıraktım diyenler de olabiliyor tabii ki. Sayısal olarak bunu söylemek çok zor çünkü e, yani e, herkes tekrar geri aramıyor. Yani e, arayan kişiye bilgi verdikten sonra mesela senin şehrinde şurada bir e, başarılı bu konuyla ilgili bir psikolog var, bir grup var, tedavi var. Oraya git dediğimiz zaman o kişi, o kişi oraya gidiyorsa zaten bize geri dönmüyor. Genelde e, yani e, ya e, bırakıp da e, teşekkür etmek için arayanlar olabiliyor veyahut işte e, verdiğimiz yöntemleri uygulayıp tekrar bir danışmak için arayanlar olabilir. Şimdi ne yapayım manasında.
Evet, şimdi e, elbette ki yaş olarak on dört dediniz. Bu çok küçük bir yaş.
Evet.
E, Bu yaşta kumar bağımlısı olan bir kişinin çevresi nasıldır, ailesi nasıldır, nasıl bir ortam içerisindedir?
Şimdi baktığımız zaman mesela e, özellikle on dört yaşındaki gençlerde veyahut e, yetişkinlerde de nasıl başladıklarını sorduklarımızda bu on dört yaşındaki gençlerdeki durumun aynısını görüyoruz. Arkadaş çevremle şakasına oynayalım dedik. Eğlence olsun dedik. İşte spor, genelde Spor Toto'yla e, Almanya'da işte üçüncü nesil on dört yaş e, o çevre bu şekilde e, kumar ile tanışıyor. İşte e, futbol bahislerini oynayalım dedik. Bakalım dedik kim kazanacak. Ş-, e, kendi aramızda yapalım dedik. Ve bu iş tabii ki gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüdükçe de başka e, daha fazla, daha yüklü para, daha fazla e, kumar oynamaya e, sevk ediyor. Ç-, bazı çevrelerde de şöyle bir şey de görebiliyoruz. Mesela e, kumar bağımlılığı ciddi bir yani sorun olarak algılanmıyor açıkçası. Yani halbuki kumar nedeniyle birçok aile dağılıyor, psikolojik sorunlar başlamasına rağmen özellikle oynayanların anneleri ve bayanları şikayetçi demiştik. Ve e, istatistiklere baktığımız zaman da birçok boşanmanın sırf kumar nedeniyle olduğunu da görüyoruz. Ama yine de böyle olmasına rağmen ciddiye alınmıyor. Şimdi bunun farklı sebepleri var ama e, küçük yaştan bahsettiğiniz için onu söyleyeyim. Mesela küçük yaştan itibaren e, çocuk görüyor ki babam kahveye gidiyor. Orada kahve içmiyor ama kumar oynuyor. Birçok göçmen ailesinde bu, bu fenomen de çok yaygındır. Onun için çocuğun bilinç altında bu normal olarak algılanıyor. Böyle bir ortamda yetişen çocuklar ve gençler kumar oynamanın bir yanlışlık olabileceğini, bir bağımlılığa sürüklenebileceğini kavramıyor, kavrayamıyorlar. Bunun hayatın bir parçası olduğunu zannediyorlar. Yani bağımlılık oluştuğu zaman da dolayısıyla normal olarak gördükleri için, algıladıkları için de tedaviye gitmekte zorlanıyorlar açıkçası.
Evet, aslında elbette ki sizin yapmış olduğunuz bu çalışma neticesinde e, yönlendirdiğiniz yerlere gittiklerinde bu çocuklar ya da gençler ya da yetişkinler diyelim e, tedavi olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. E, olmalarını tabii ki biz diliyoruz çünkü e, bizim de elimizde tabii ki bilgiler var. Yani hangi büyük şehirlerde nerede Türk bir danışman var, nerede bir Türk psikolog var ve bizim elimizdeki bilgilerle oradaki tabii ki e, ya sadece illa Türk olmasına gerek yok. Türkçe bilenler de bazen olabilir. Onların adreslerini verebiliyoruz ama işte az olmasından e, dolayı ve sadece büyük şehirlerde olmasından dolayı yine de tabii ki e, vatandaşlarımız tabii ki sıkıntı çekebiliyorlar.
Ne öneriyorsunuz anne babalara, gençler için?
Evet, anne babalara genelde e, yani şöyle söyleyeyim, ilk hata böyle bir problem yokmuş gibi dedik. Yani kimse duymasın mantığıyla örtbas etmek o çözüm değildir. Ailelere diyoruz ki çözüm yönelikli düşünelim. Mesela ailenin içinde sorunu çözmek çok zor. Çünkü yani ister istemez ailevi bağlar nedeniyle duygusallık ön plana çıkıyor. Bu nedenle biz tavsiye ediyoruz ki yani profesyonel yardıma başvurulsun. Bunun dışında nasihatler de çok fazla e, faydalı değil diye gördük. Mesela işte zaten para kazanmıyorsun, bırak bu oyunu veyahut günahtır gibi e, nasihatler çok fayda etmiyor. Çünkü bağımlı olan kişi kendisi de zaten para kazanmadığını veyahut dindar ise günah işlediğini zaten biliyor. Onun oynama sebepleri farklı. Hatta böyle nasihatler bazen e, ters tepki ettiğini de gördük. Bunun için biz ailelere şunları hep öneriyoruz. Öncelikle kumar bağımlısını ikna etmek gerekir. Yani eğer kişi bağımlı olduğunu kabul ediyorsa diğer adımlar daha kolay atılır. Çünkü bağımlılıktan kurtulmak için gereken ilk şart bağımlının yani hastalığını ve yardım almayı kabul etmesi. Fakat şimdi e, kabul etmiyorsa o zaman ne yapacağız? O zaman aileye şunu diyoruz: farkındalık oluşturulmalı. Yani hayatlarının zor durumda olduğunu, hayatlarını riske attıklarını farkına varmaları gerekiyor. Sadece kendilerinin değil, birlikte yaşadıkları insanların da hayatlarının tehlikeye attıklarını fark ettirmek gerekiyor. Mesela sen hayatında olmak istediğin yerde misin gibi soru veyahut e, bu davranış sana ne getiriyor, ne götürüyor, ihtiyacın tam olarak ne veyahut bu davranış ile neyi kazanıyorsun, hangi ihtiyacını karşılıyorsun gibi farkındalık düzeyini arttırmak gerekiyor. Farkındalık oluştuktan sonra e, değişim için diyoruz ki ailelere motive edin. Önce farkındalık, ondan sonra değişim için motive. Değişmek için aldığı kararların uygulamasında da destek vermek gerekiyor. Yani tamam ben değişeceğim, şunları şunları da yapacağım dendiği vakitte bunlara destek vermek gerekiyor. Yani başkalarının hedeflerini örnek göstermeden o kişinin aldığı kendi hedeflerine saygı gösterip orada bir destek destek gerekiyor aile çocuk ihtiyacı olanlara.
Evet. E, Sayın Şahinöz, telefonunuzu verebilir misiniz bu e, E, Eyalet Sağlık Bakanlığı Bağımlılık Kurumu'nun
Tabii ki. Ee, ücretsiz, onu tekrar belirtelim. Ee, kumar bağımlılığı telefon hattımız ücretsizdir. Telefon numaramız sıfır sekiz yüz otuz iki altmış dört yetmiş altı iki ve e, pazartesileri on sekiz yirmi arası, salıları yirmi yirmi iki arası ve perşembeleri yirmi yirmi iki arası telefon hattımız açıktır. Yani haftada altı saat.
haftada altı saat sıfır sekiz yüz otuz iki altmış dört yetmiş altı iki.
Aynen.
E, bu numaraları arayabilirsiniz e, sevgili dinleyenlerimiz diyelim. Sayın Şahinöz, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Kolay gelsin.
Her nefes alışınız bayram olsun efendim. Hayırlı günler.
Sağ olun, teşekkür ederiz efendim. Bugün de programımızın sonuna geldik. Haftaya bizler yine burada olacağız. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.